Şükürler olsun Allah. Sağ salim döndün evladım. Anlat, anlat bakalım neler oldu.
Ben o Pietro'nun adını duydum, duydum, çok duydum. Kapalı kapılar ardında efsane gibi anlatılırdı o. İstihbaratçılar hep çekinirdi ondan. Yalan yok usta. Ben de gitmeden önce bir aksilik olacak diye çok korkmuştum. Ama çok şükür. Bir aksilik olmadan çıktım adadan. Üstelik emaneti de getirdim. Sen bunu emin bir yerde saklarsın artık.
Olmaz evladım. Ben nasıl saklarım böyle değerli bir şeyi? Sen de dursun.
Öyle deme Süleyman Usta. Ben Pietro'nun adını sadece duymuştum. Şimdi yüzünü de gördüm. Dahası o da benim yüzümü gördü. Emanet sende daha güvende olacaktır.
Her şeye rağmen emanetin sende durması daha doğru. Fakat Pietro'nun seni görmesi iyi olmamış. Bir kez senin içindeki cevheri fark ettiyse kolay kolay unutmaz.
Ben bu emaneti alabilmek için öyle bir patırtı kopardım ki Pietro beni bin yıl geçse unutmaz.
Sessiz sedasız bir iş yapamazsın değil mi Hızır?
Ne yapayım? Ne yapayım usta? Şehzadenin etrafında o kadar çok adam vardı ki bir curcunayla dikkat dağıtmak icap etti. Ben de çanı patlattım.
Can, Gırnatalı Müslümanlardan arda kalan silahlardan dökülecek can mı? Sen delisin.
Ben babamın en akıllı oğluyum. Diyorum ama kimse inanmıyor. Haydi bana müsaade. İshak ağamın öfkesini daha fazla kabartmayalım.
Git, git de Niko bir an evvel özgürlüğüne kavuşsun. İshak görecekti seni soracak diye evde hapis kaldı.
Doğru yapmış saklanarak. Rim Papa'nın katillerinden beterdir İshak ağamın öfkesi. Ben gideyim de sakinleşsin.
Hızır, evladım. Ah evladım.
Kal sağlıcakla usta.
Güle güle git evladım. Güle güle git.